Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda acil durum battaniyesini tanıtacağım ama farklı bir şekilde tanıtacağım. Ee, acil durum battaniyesini kullanarak artı yirmilik uyku tulumumu eksi yirmiliğe çevirmeye çalışacağım. Aldığım acil durum battaniyesi sadece battaniye özelliğini taşımıyor. Uyku tulumu şeklinde yapılmış. Bunu size göstereyim. Sadece bir ağzı var. Her iki tarafı da kapalı. Şöyle yakından göstereceğim. Bu benim artı yirmilik uyku tulumum. Bu da aldığım Seamont marka acil durum battaniyesi. yirmi T L'ye alabilirsiniz. Ee, şimdi bunu size nasıl yapacağız? Uyku tulumumu alacağım. Bunun içine geçireceğim. Çadıra da bununla gireceğim. Ee, bunu yapmaktaki amacım, e, kış kampında bin lira iki bin lira uyku tulumuna bütçe ayırmak istemeyen arkadaşlar için söylüyorum. İlk defa yapacağım. Hani şu an o kadar bütçe vermek istemiyorum. Ha, gerçekten de az bir para değil. Ülkemizde çok pahalı böyle şeyler. Yapacağım. Ben bir kere kullandım daha önceden. O zaman videosunu çekememiştim. Biraz terletiyor ama iş görüyor mu? Görüyor gerçekten. Yapmaya geçelim. Arkadaşlar az önce anlattığım olayı e, bir de görsel olarak göstermek istiyorum. Bu artı yirmilik e, aldım. <laughs> elli liraya falan almıştım galiba. Bu uyku tulumunu eksi yirmiye nasıl çevirebilir? Anlattığımı şimdi göstereyim. Bunu alacağım bildiğiniz. Acil durum battaniyesinin bir tane ağzı var. Kapalı her tarafı. Hani bazı acil durum battaniyelerin hani her tarafı açık olabiliyor. Hani bildiğim battaniye gibi bu uyku tulumu şeklinde. Bunu almanızı öneririm. Ee, e, açıklama kısmında linkini atarım. Bu şekilde bunun içine koydum bunu. Ve bunun içine gireceğim. Hani bunu yağmurda da kullanabilirsin. Hani çadır olmadığı halde de kullanabilirsin. Çünkü kesinlikle su falan geçirmiyor. Yağmur geçirmiyor bu. Ee, bu şekilde ben bunun içine gireceğim şimdi. Bundan kesinlikle hasta olmazsın diye düşünüyorum ya. Gerçekten sıcak tutuyor. Yani ciddi ciddi sıcak tutuyor. Yani rahat rahat yırtılabilecek bir yapısı da yok. Hani değişik bir şey ya. Bir cebine katlayıp koyabilirsin yani, öyle bir şey. Cips paketine falan benziyor.
Gözüküyor mu? Arkadaşlar, e, bunu size böyle göstermek istedim. Çünkü gerçekten hani uyku tulumları çok pahalı. Hani böyle bir alternatifi de değerlendirebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Beğeniyorum. İş görüyor, iyi kötü. Hani dediğim gibi çok zor durumlarda hani linkini alta koyacağım. E, markası Simond. Ma- reklam falan <laughs> yapmıyorum. E, öyle. E, bir dahaki videoya görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ama.